Gökyüzü zifiri karanlıkken pembe bir dünyada el ele bu sevdanın içindeydik. Dünyada el ele ve hep birlikte olmaktı temennimiz. Pembe düşlerimiz vardı, içinde sadece ikimizin bulunduğu. Ve bu kısacık aşkımızda en güzel akşamları ve en güzel sevinçleri paylaştık. Sevmeyi öğrettin sen bana. Yüzüm gülerken içinde mutlu olabilmeyi öğrettin. Yaşamın güzel olduğunu öğrendim seninle. Sevdim ben seni. Kimsenin sevemeyeceği, kan verip can dahi olamayacağı kadar sevdim. Uykularımızı paylaştık. Bir gece değil, gecelerce uykusuz kaldık sevdamız için. Ben hep seni düşledim ışıl ışıl gözlerinle yanımda. Seninle dünyalara sığmayacak aşkımızı küçücük yüreklerimize sığdırdık. Ayrı geçen dünümüzü yaşamadık saydık. Hep birlikte olmalıydık biz. Öyle güzel oluyordu hayat. Sözler verdik birbirimize, tutamayacağımızı bile bile. Bir sen söz vermedin beni bırakmayacağına. Oysa her yanıma gelişinde yüreğim çarpardı benim. Çiçeğimdin sen. İncinirsin diye dokunmaya bile kıyamazken ben, ayırmaya kalktılar bizi. Kimse benim yüreğimi yakan sevdamı düşünmedi. Sensiz hayat yoktu. Söz vermiştik birbirimize ama sen harcadın yüreğimi. Benim kadar düşünüp sevdiğim ne yapar demedin. Şimdi ise ayrılığın ikinci yılında aşkım kara sevda oldu. Sen beni unutmadın. Benim seni unutma gibi bir çabam olmadı zaten. Ama birlikte olmamız için çaba sarf etmem, dünyayı hiçe saymam boşuna. Sözümüzü tutamadık. Sevdamız ve birbirimiz için yaşayamadık.
Şimdi seni bilmem ama ben hala senin için yaşıyorum. Sevdamız da sadece içimde yaşıyor. Ben sana söz vermiştim, sevdamla ve seninle yaşayacağıma. Sen kendin çıktın hayatımdan. Sevdam hala yaşıyor. Bir gün, bir gün üzerinde çimenler bittiğinde yine yaşıyor olacak sevdam. Beni öldürdüğün gibi onu öldüremedin. Sevdayı öldürmek kolay değil. Hiç öldüremezsin ki zaten. İçimde büyüyen özlemi durduramazsın. Çok özlüyorum seni. Dünü kıskandıracak, yarını utandıracak kadar. Öyle çok özlüyorum ki.